Birçok ilde muhtarlar ve kanaat önderleri tarafından taziye yemekleri kaldırıldı. Şanlıurfalı vatandaşlar da hayat şartlarının zorlaşması nedeniyle taziye yemeklerinin kaldırılmasını istediler.
Şanlıurfa'da taziye yemekleri bir gelenek olarak yüzyıllardır sürdürülmektedir.
Biz de istiyoruz ki bu kalkmalı ama bu elimizde olan bir şey değil. Mesela bizim Urfalılar hep aşiret olduğu için onu kaldırma şeyleri yok. Aslında kaldırsalar çok güzel olur. Herkes mağdur olmaz. Gelip Fatiha'sını okar, kalkar gider, bir çayını içer gider. Ama onu
Bu yemekler ölen kişilerin yakınları tarafından verilir ve genellikle etli yemekler, pilav gibi yemeklerden oluşur.
O ellerindeki imkan olan onlar kaldırsalar çok güzel olur. Herkes memnun olur. Ya eskide şeker getirirlerdi, pirinç getirirlerdi, yağ getirirlerdi. Onu kaldırdılar. O iyi oldu. Bu yemek taziyelerinde kaldırsalar çok süper olur. Onu bizim büyükler
Bu gelenek ölen kişilerin hatırasını yaşatmak ve taziyede bulunanlara bir ikram etmek amacıyla yapılmaktadır.
Yaptığı yemek de boşa gidiyor. Yaptığı yemek de boşa gidiyor. Herkes evde hadi, bazı adam yemeği seviyor, bazı sevmiyor. Çekiyor gidiyor. Bazı da havantada yemek yemek istiyorlar. Fakat onu bir daha kalksın herkes evine rahat etsin. Eskiden taziyeler
Ancak günümüzde hayat şartlarının zorlaşması ve birçok ürün fiyatının artması nedeniyle taziye yemekleri hem aileyi hem de vefat eden kişinin yakınlarını zor duruma sokuyor.
Onun eskiden yemekleri yapıyorlardı. Hatır vardı, insanlık vardı. Ama diye bizim misafirler nasıl boşa geçsin? Yemeğini yiyip giderler.
Yani Adıyaman'da da var bu olay, Urfa'da da var. Güneydoğu bölgelerinin hemen hemen hepsinde var. Aile gerçekten yük oluyor ama çevreden yardımcı olurlarsa taziye yemeklerinin aile tarafından verilmesi uygun olmayabilir. Ama mutlaka ailenin de yemek ihtiyacı var. Ama böyle geniş aile taziye yemekleri aileye de külfet oluyor tabii. Kaldırılmasında fayda var. Tabii yani aile için kaldırılsın ama aile dışarıdan yemek gelmesi gerekir o zaman da. Yani aile kendi ihtiyacını, aile de yemek, dışarıda gelen misafirler için de tabii ailenin yemek vermesi gerekir ama kendi ailesinin yemek yemesi uygun bir şey değil taziye olayında.